Geldik çattık on yedi Şubat güneş tutulmasına, halkalı güneş tutulmasına. Zaten üzerinde konuşmuştuk ama biraz daha ayrıntılı ve burçlar üzerinde ne gibi etkisi olacak onlara bakacağız. Her şeyden önce güneş tutulmalarının bir yeni ay olduğunu, evet bazı finalleri getirdiği gibi bu finallerin ardından yeni başlangıçları da getirdiğini bilmemiz gerekiyor. Yani bir yeni ay formu var ama daha güçlü bir akış var, vurgulu bir akış var. Her tutulma hem sistemde hem kolektif alanda hem doğada, Gaia anada hem de bizlerde değişimi getirir, mutasyonu getirir. Bizim için zorlayıcı döngülerdir ama Gaia açısından baktığımızda oldukça faydalıdır çünkü yenilenmeyi verir. Şimdi on yedi Şubat'taki bu halkalı güneş tutulmasının ana teması halkalı olmasından kaynaklı elit kesimi, kraliyeti anlatır. Yani lider değişimleri, liderlerin alacak olduğu kararlarla bağlantılı olarak sistem değişimlerini getirecektir. Diğer taraftan bu evlilikler ve ortaklıklarla ilgilidir. Yani bu ne demek? Bazı ortaklıklar bitecek, bazı ortaklıklar başlayacak. Aynı şey evlilikler için de geçerli. Aynı zamanda uluslararası diplomaside de buna benzer ayrışmaları ve birleşmeleri bu süreç içerisinde izliyor olacağız. Yoğun olarak üç Mart'taki ay tutulmasına kadar etkisini gösterir. Bir aydır azalarak devam eder ama tetik aldığı sürece, tetik almaktan kasıt burada astrolojik bir yaklaşımdır. yirmi sekiz derece özellikle Mars gibi bir e, gezegen tarafından ya da belirgin olarak gezegenler tarafından tetiklendiğinde bu olaylar kendini bir hatırlatır. Yarım kalan bir iş o döngüde tamamlanır gibi düşünmek gerekiyor ve bunun süresi de bir yıldır. Ha, normalde on iki Ağustos'a kadar devam edecek olan bir süreçten söz etsek de bir yıla kadar dip akıntı şeklinde o etkiyi gözlemliyor olacağız. Şimdi geriye dönüş yapalım. E, geriye dönüş noktası önemli çünkü astroloji yüksek olasılıklar üzerinde durur. Gaybı bir tek Allah bilir. O gayb kısmı da zaten Allah'la kul arasındadır ve özel bir anlaşmadır. Astroloji hem geriye dönük olaylara bakarak hem de eş zamanlıkları, işaretleri, sembolizmaları takip ederek burada bu olmuş, şimdi de buna benzer bir şey olur ve buradaki en yüksek olasılık bu der. Şimdi bunlardan yola çıkarak en yakından en uzağa doğru gideceğiz. Çünkü şu zaman diliminde bu tutulmayla birlikte gerçekten çok özel, şahsına münhasır bir zaman döngüsünü, bir eşiği, bir kırılma noktasını hep birlikte yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğiz. Şimdi en yakın iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarına bakmak gerekiyor. İşte burada herhangi bir mevzu, bir başlangıç olabilir ya da bunun tekrarı olan bir hikaye gündeme gelebilir. iki bin sekiz, bin dokuz yüz doksan yılı, bin dokuz yüz doksan yıl, yılı itibariyle özellikle doksan altı doksan dokuz yılları bu içinde bulunduğumuz zaman kalitesine baktığımızda yine oldukça önemli. bin dokuz yüz yetmiş iki yılı, orada da altmış yedili ve altmış dokuzlu yıllar, yani yetmiş ikiyi anlatan altmış yedili ve altmış dokuzlu yıllar yine önümüzdeki iki iki buçuk yılla bağlantılı çalışacak. bin dokuz yüz elli dört yılı, bin dokuz yüz otuz beş yılı, bin dokuz yüz on yedi yılı. Şimdi bu tarihlere baktığımızda insanlık anlamında gerçekten önemli geçişleri anlatıyor. Özellikle on yediler, otuz beşler, elli dörtler. Bunlar biliyorsunuz savaş zamanı, savaş sonrası, öncesi işte toparlanma süreci gibi süreçleri getirmiş. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı, Endüstri Devrimi derken yetmiş iki enteresan. Burada artık borçlanma ekonomisi başlamış. Amerika Birleşik Devletleri'nin altın karşılığı olmadan para basmasıyla ilgili başlayan ve artık bütün dünyanın belini büken bu borç ekonomisinin başlangıç tarihleri, tetiklendiği tarihler. bin dokuz yüz doksan özellikle bizim ülkemize faili meçhullerin çok yoğun çalıştığı, sınırların değiştiği, işte Yugoslavya gibi, Yugoslavya'daki Srebrenica gibi, yani toplumsal çalkantıların oldukça fazla olduğu bir süreci. iki bin sekiz zaten belirgin bir ekonomik krizini tetiklemişti. E, iki bin on yedi iki bin on sekizde bu ekonomik krizin nesi olmuştu? Belirgin olarak devamı olmuştu. Çok özel bir durum da söz konusu tabii ki burada. Şimdi Neptün Koç sürecine girmiş bulunmaktayız. O başladı. Neptün Koç'la ilgili ayrıntılı zaten yeterince konuştuk ama şimdi Satürn Koç ve Neptün Koç yan yana devam edecek. Bundan önceki Neptün Koç süreçlerinde nedir? Yine e, uluslararası e, platformda gerilim, işte Rusya'nın Kafkaslara saldırması, işte Osmanlı'nın artık zayıflama sürecine, kan kaybetmeye başladığı sürecin başlan, başları e, ve Amerika İç Savaşı gibi mevzular olmuş. Satürn Koç süreçleri zaten bundan önceki süreçte işte en yakın doksan altı doksan dokuz, altmış yedi altmış dokuz yıllarında söz konusu. Ee, şimdi ise özel bir durum. bin yedi yüz üç bin yedi yüz dört yıllarında olan Satürn ile Neptün Koç'un yine kavuşumu e, gerçekleşmiş. Ta o yollara, o yıllara gitmenin çok da bir manası yok. Ama dediğim gibi astroloji bize e, geçmişe dön bir bak, sonra da buraya bunu uyarla bakalım ne tür bir şey olacak şeklinde bir öngörü tekniğidir. Baktığımızda böyle bir disiplindir. E şimdi bağlantılı olarak buralara e, baktığımızda evet sinir, sınır değişimleri, ülkeler arası gerilim, çatışma, idealist roma, romantiklerin aynı zamanda savaşçı romantiklerin ortaya çıktığı sistem değişimlerini getirebilecek bir etki. Çünkü sabit karın enerjisi bunu e, verir zaten ve bu bir sabit karın enerjisi.
Daha çok söke söke hakkını alma ama burada zaman zaman yolunu kaybetme, yanlış kararlar vermeyle alakalı olarak bazı görünümler söz konusu. Dolayısıyla bu tarihlerde dünyada neler olmuş, bizim hayatlarımızda neler olmuş bunlara bakarak bu tutulmayla ilgili bir fikir edinebiliriz. E, tutulmanın görülecek olduğu yerler özellikle tam olarak görülen işte Afrika'nın güneyi, Güney Amerika'nın güneyi, Pasifik Okyanusu, Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu ve Antarktika. Burada Antarktika e, dikkat çekici e, bir bölge. Çünkü iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarındaki Antarktika'da olan e, tutulmaların hemen ardından işte Covid daha da coşmuştu, e, mutasyona uğramıştı. Çünkü e, bu e, Antarktika üzerinden gelen tutulmalar, bu tutulmalar e, virüsleri e, ve bağlantılı işte fosilleri e, harekete geçiren ve bunun akabinde tutulmayla birlikte de e, mutasyonu getiren bir özelliği veriyor. E, dolayısıyla yine Antarktika üzerinde e, görülecek olan bu tutulmayla birlikte Satürn koçu ve Neptün koçu özellikle ilk derecelerini hesaba kattığımızda karşımıza şöyle bir tablo çıkar. İşte ateşli hastalıklar, bir ateşli uyuyan ya da bitmiş olan, çaresi bulunmuş olan bir at, kuş balızı gibi, difteri gibi ya da deri temas yoluyla geçebilecek bir hastalığın tekrar hortlaması gibi bir durumu getirecektir bu süreç dahilinde. En önemli etkilerden biri bu. Diğer bölgelerde genelde doğal afetler ya da o bölgeye ait sosyal karışıklıklar, işte dışarıdan ülkelerin sınırlarına müdahale gibi mevzuları vermekte. Şimdi bağlantılı olarak baktığımda Güney Amerika'nın evet güneyi ve aynı zamanda batısı tetik de alıyor. Yani kartografi noktasında da tetik alıyor. Özellikle buralarda e, uyuyan volkanların e, patlaması, çünkü Neptün Koç aynı zamanda denizden gelebilecek olan volkandı, patlamasıydı, tsunamisiydi filan, bunları da harekete geçirecek. E, dolayısıyla e, bu bölgenin üst üste tetikleniyor oluşu dikkat çekici. E, yine Avrupa, e, bu sefer tabii kartografi noktasını inceliyoruz. Avrupa üzerinde e, tutulma etkisini direkt alıyor. Bu Avrupa'nın şu an tabii nedir? Hem ekonomik sorunları var, hem işte mülteci krizi yaşanıyor. Ee, yine demografik yapıda bir değişim söz konusu. Aşırı sağcılar, aşırı solcular gibi durumlar söz konusu. Ama bu aynı zamanda sert iklimi de getirir. Çünkü e, Avrupa bir deprem e, bölgesi değil, fay hattı yok ama sert iklimi getiriyor. İşte sel gibi mesela. E, Buna benzer şeyler olabilir. E, Portekiz, İspanya'nın batısı Portekiz bir tık geriliyor ama toparlar.
toparlar. Diğer taraftan yine Balkanlarda bir hava muhalefeti ve Balkanlarda zaten parçalanmış olmasından kaynaklı olarak kendi aralarında paylaşamadıkları bir mevzu var. Onun harekete geçmesi gibi bir durum söz konusu. Diğer taraftan Ege'ye baktığımızda şimdi burada Kolombo gibi bir deniz volkanı var. Onun hareketliliği var. Yanlış hatırlamıyorsam Santorini'ye yakın bir bölgede. Mesela o bölgenin tetiklenmesi ama şimdi ilk etapta büyük etki vermeyebilir, bir deprem rüzgarı şeklinde olabilir ama yine hava, sert hava muhalefeti, işte fırtınasıydı, seliydi, yağmuruydu, sağanağıydı. Ege kıyılarında aktif ve sismik hareketlilik, Kıbrıs'ı da işin içine alan bir döngüyü anlatıyor. Bu aynı zamanda Ankara'yla da ilgili bir aktivasyonu veriyor. İç Anadolu hattında obrukların açılması gibi mevzuları veriyor. Özellikle Ankara'nın aldığı kararlar, zaten yeni bir yapılaş, yapılanma var. Hani değişen bakanlıklar falan. Hani sistem değişikliği, liderlerin aldığı kararlar derken işte bunlar yine olmaya devam edecek. Ee, İran'ın başı dertte. İran'da e, sular durulmayacak e, ve ciddi sorunlar olacak. Horasan bölgesine dikkat etmek gerekiyor ezoterik anlamda. Orada olabilecek herhangi bir patlama, çatlama ya da e, doğal afet olayları başka bir yere taşıyabilir. Arap Yarımadası da aynı şekilde tetik alır vaziyette. Zaten onları e, tümüyle birlikte düşünmek gerekiyor. İsrail ciddi tetik alıyor. İsrail'le ilgili zaten pek bir şey söylemeye gerek yok. Oradaki konu belli. Çin çoklu noktadan etki almış vaziyette. Çin'de doğal afetler genelde selde, oydu buydu, toprak kaymalarıydı. Bu toprak kaymalarını da verir Giena. Geleceğim oralara. Bu hattı çalıştırırken aynı zamanda Çin yine kendi içinde sistem değişimi ve yapılanma sürecine girmiş vaziyette. Bunun devamlılığı olacaktır. Aynı zamanda teknolojik gelişmelerde çok önemli adımlar atıyorlar. Giderek hızlanıyorlar ve dünya ticaretinde önemli bir söz sahibi olma yolundalar. Yuan'ın yapılan anlaşmayla işte Afrika ülkelerinde, bazı önemli Afrika ülkelerinde kullanılmasıyla alakalı bazı girişimleri var. Ve aynı zamanda Tay- Tayvan'la olan gerilimi de biraz burada sıkıntı verebilir. Avustralya doğal afet noktasında tetik alabilir. Japonya kendi içinde yine bir sistem değişikliğine gidiyor. Pasifik Okyanusu yine kartografi noktasında yine tetik almış. Hani burası hem doğal afette işte e, tsunami tehlikesi ve aynı zamanda Pasifik Okyanusu'nda oluşabilecek uluslararası bir gerilim dikkat çekici. Amerika'yı pek söylemeye gerek yok. Aslında bilmediğimiz bir şey yok. Malum ırkçılık. Bu ırkçılık Avrupa'da da söz konusu tabii ki. İşte aşırı sağcılar Amerika'da devam edecek, maalesef devam edecek. Ee, kasırga fırtına tarzı bir şeyler beklenir mi? Beklenir. Bunları beklemek gerekiyor maalesef. Ee, ve tabii ki Güney Amerika, Kuzey Amerika, işte mülteci hakları derken orası bir hayli karışık ve malum dosya. Ee, o dosyanın adını söyleyince yasak geliyor. Yayını e, kaldırıyorlar. İşte neyin kime hizmet ettiği de buradan belli. E, bu dosyayla ilgili iblis tohumları diyeyim. İblis tohumları ile alakalı gündem maddesi devam edecektir. E, şimdi buradan lafı yine Batı'ya, özellikle İngiltere'ye yönlendirelim. E, İngiltere'deki kraliyet ailesi, bakın halkalı tutulma kraliyetle ilgilidir. Kraliyet ailesinin hem Avrupa'da hem de İngiltere'deki e, üyelerinin e, bu dosyanın, bu iblis tohumlarının olduğu dosyanın içinde kendileri de anladığım kadarıyla öyle e, dahil oldukları için burada bir sistem değişimi gerçekleşebilir. Çünkü yalnızca kraliyet mensupları değil, devlet kademesinde olan işte finansörler, loca, locaların içinde olan kişiler de bu örgütlenmenin içinde gibi görünüyor. Ee, şimdi orada bir sistem değişimi olursa özellikle İngiltere'de mesela enteresan, e, ilk Müslüman kadın başkan seçilebileceği ile ilgili e, bir mevzu var, bir gündem var. Şimdi bu buradan döndüğümüzde Gihena, Giena sabitine, e, Giena sabiti tutulmanın olduğu sabit şöyle bir mevzuyu getiriyor bize. E, Gienah Kuğu takım yıldızında olduğu için bir kere göçleri verir, geri göçleri de verir. Deprem yıldızıdır. E, deprem yıldızıdır. Özellikle kuşları ve bu göç mevzunu iyi takip etmek gerekiyor. Yani biz bir fay hattı ülkesiyiz. E, yani kişisel tedbirlerimizi maksimumda almalıyız. E, ülke olarak e, yani bir deprem rüzgarına girme olasılığımız çok yüksek. Özellikle üç Mart'a kadar bu yoğun ama Şubat ayını içine alan bir mevzudan söz ediyoruz. Biraz tehlikeli bir durum söz konusu burada. Deprem kuşağı ile alakalı. Bu Gienah aynı zamanda kadın yöneticileri ya da domine kadını, güçlü kadını da verir. Dolayısıyla az önce verdiğim örnekte olduğu gibi bazı bölgelerde kadın hakimiyetinin ya da kadının sesinin daha çok çıktığı bir zaman kalitesine giriş yapmaktayız. Türkiye'de biliyorsunuz, hatta dünyada giderek çoğalan kadın cinayetleri var. Türkiye artık almış başını gitmiş vaziyette. Buna ses çıkaran, yine kadınlarla ilgili kadın hakları savunucusu olan kişilerle alakalı bir gündem maddesini burada beklemek gerekiyor. Şimdi Gienah'la birlikte bunun Jenerasyon yöneticisi olan Uranüs'ün de Algol hattında olması, gökyüzündeki en güçlü iki yıldız Algol hattında olması ve Uranüs, Uranüs Boğa zaten tek başına bir gösterge, deprem göstergesi, Gienah tek başına deprem göstergesi. Bu ikisinin çarpışması demek burada ciddi bir tehlike olduğunu gösterir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi en son Erzincan'da bir deprem oldu. Erzincan ve çevresi o Malatya hatta mıdır? Evet. Kıbrıs hatta mıdır? Evet. Ege zaten biliyorsunuz aktif. Bu bölgeler dikkat çekici. Daha uzun vadede baktığımızda iki bin otuz dahil olmak üzere daha şiddetli depremler özellikle iki bin yirmi yedi itibariyle belirgin bir şekilde kendisini gösterecek. Algol'e baktığımızda para, değer, finans noktasında ve ahlaki yozlaşma noktasında bize yine bir fikir vermekte. Özellikle bağımlılıklarla alakalı ve mental rahatsızlıklarla alakalı çoklu etki söz konusu. Algol'den yola çıktığımızda Uranüs efekti ve Gienah, Kova efekti derken e, yine sağlık anlamında mental e, hastalıklara e, dikkat çekiyor sistem. Dolayısıyla kendimizi korumamız ilk madde, korumamız gereken ilk madde medikal astroloji noktasında. E, diğer noktalardan baktığımızda sinir sistemi, e, kalp, kalbe gidecek olan damar ya da damar tıkanıklıklarıyla alakalı ya da ritim bozukluğuyla alakalı mevzuları verecektir. E, bağlantılı olarak boğaz, boyun ve guatr, e, işte tiroid ve şeker sorunları da işte kimin artık ne potansiyeli varsa e, bu şekilde ortaya çıkabilir. Diğer bir konu tutulmada çok yoğun bir e, tutulma hattı var. Sirius. E, gökyüzünde Jüpiter retrosu var ve Hades'e kavuşmuş vaziyette ve bu Sirius hattında. Bu hem bizim ülkemizi çok yakından ilgilendiriyor hem de Amerika'yı çok yakından ilgilendiriyor. Malumunuz Avrupa dahil olmak üzere ve bizde kartelleşme söz konusu. Yani mafyamatik bir ağ söz konusu, küçük küçük çetelerden oluşan ve bu çetelerin kendi arasında sürekli olarak bir mücadelesi var. Hani o işte e, gençlik filmlerinde falan olurdu ya, işte bir film gibi gelse de maalesef e, çocukların suç oranına, suç, çocuklarda suç oranını arttıran ve e, yine e, çocuk kurbanları veren Ahmet e, Minguzzi gibi bir sistemin dahilindeyiz. Maalesef bu bütün dünyada çok büyük bir problem. Bu her şeyden önce bu mafyamatik ağ e, gözler önüne serecek e, ve biz şoklamalarla e, bunları izliyor olacağız. Kriminalite noktasında ve güvenlik anlamında bu gösterge çok çok önemli. E zaten kriminaliteyi bu malum dosyayla bir deneyimledik. İşte iblis tohumlarının ortaya saçılmasından kaynaklı olarak buna benzer şoklamalar, liderlerle ilgili sistem değişimleri ve sınır değişimleri de Satürn ve Neptün Koç'tan geldiği için bayağı yüklü. Dediğim gibi beklenmeyen noktadan gelecek. Bakın gördüğümüz, beklediğimiz noktaya değil, beklemediğimiz noktaya bakılması gereken bir tutulma hattındayız. Buralardan gelecek olan çok enteresan bir süreç dahilindeyiz. Ee, Sirius yine bu işi köpürten nokta, çünkü ak köpek mi kara köpek mi seçiminde çoktan kara köpek seçimi yapılmış vaziyette. Biz kendi içimizdeki kara köpekleri, insanımsı görünen ama insan olmayan varlıkları, varlıkların kim olduğunu görmeye başlayacağız. İşte bu noktada kendi maneviyatımıza, kendi e, içsel dinamiğimize, ilahi olanla bağımıza e, çok fazla sahip çıkmamız gereken bir döngü içindeyiz. Yani aydınlık noktasında durmak durumundayız ve aydınlığı korumak durumundayız. Bunlar çok çok önemli. Ee, diğer taraftan Kastora sabiti de Mars'ın üzerinde bu savaşı, işte çatışmayı, aşırı cesareti getirir. Ee, sıkıntılı bir yıldızdır. Ee, dolayısıyla e, zaten gerginliğin olan, gerginliğin e, olduğu noktalar, işte Rusya, Ukrayna, işte Suriye'deki gerilim, İran'daki gerilim, işte e, Çin'in Hindistan'a, Pakistan'a e, baskı yapması, işte Tayvan'a bir yandan salça olması, işte en son bir Venezuela e, mevzu yaşadık. O da çok ilginç bir şeydi. Orada mesela HAARP gibi silahların, e, kişiyi etkisizleştiren silahların kullanıldığına dair e, söylemler var. İşte buna benzer savaş teknolojisini, üç, üst savaş teknolojisini görebilecek olduğumuz çatışmalar, gerginlikler, sınır çatışmalarını e, ve Doğu, tabii ki Doğu sınırları bizim için çok çok önemli. Bunları Kastora'da zaten görüyor olacağız. Tutulma e, zaten ülkeler arası platformda, uluslararası platformda ve göçü aldığımız noktada gerçekleşeceği için her ihtimalde uluslararası ilişkilerin, sınırların korunması, açılması ya da bu konuda yapılan anlaşmalarla alakalı yine beklenmeyen şaşırtıcı gelişmeler olacaktır baktığımızda. Aynı zamanda eğitim sektörüyle de alakalı gelişmeler olacaktır. Üniversite, öğrenci takasları ya da üniversiteyle ilgili e, düzenlemeler, ama bunlar sarsıcı düzenlemeler şeklinde kendisini gösterecektir. E, dolayısıyla hayli yoğun bir sürece girmekteyiz. E, bu aynı zamanda kazaları arttırır, özellikle uçak kazaları e, gibi kazaları arttırabilir ama bu hani herhangi bir kaza e, mevzunu da arttıran bir etki maalesef. Teknoloji artık Daha yıkıcı, daha insan ruhunu çiğneyen bir nokta itibariyle, o nokta itibariyle büyümeye başlayacak. Özellikle bu A I ve çevresinde gelişecek olan olaylar dudak uçuklatacak bir seviyeye gelecek. İşte yine burada kendi içimize bakıp, çünkü bu aynı zamanda uyanışı da getiren bir e, tutulma hattı, içsel uyanışımızı gerçekleştirebiliyor muyuz yoksa yapamıyor muyuz? <coughs> Buna bakmak gerekiyor. Çünkü gerçekten ihtiyacımız olan ruhtan gelen o ışık, ruhumuzla olan bağlantı. <coughs> Misal bu teknolojik gelişmeler içerisinde işte robotların daha çok e, gündem içerisinde olması, işte kaybolan meslekler, yeni oluşan meslekler, bunlar daha bir gündem maddesi. İşte Elon Musk'ın maceraları, yine o da iblis tohumlarına e, dahil olanlardan. İşte ve işte özellikle medikal astrolojide yükselen e, buluşlar, işte en son mesela kanserin tedavisinin bulunduğu, H I V'in tümüyle tedavisinin bulunduğu gibi haberler söz konusu. Bunların yaygınlaşması, yine çeşitli hastalıkların iyileşmesi ama bunun yerine yine mutatif hastalıkların ortaya çıkması gibi de bir durum söz konusu. Burada tabii ki deprem, evet, volkan patlaması, buna benzer doğal afetler, sel, hail, toprak kayması, özellikle Giena dağlarla ilgili olduğu için işte Himalaya gibi, Everest gibi dağlarla ilgili gündem maddeleri olacaktır. E, halk isyanları olur çünkü kova demek bu demek. İnsanların kendi hakkını savunması, halk topluluklarının birlikte hareket etmesi, halkın içinde bugüne kadar beklemediğimiz bir noktadan yeni bir liderin çıkması gibi hikayeleri verecek. Ee, sınır değişimlerini, yani ülkelerin sınır değişimlerini ilhak etme mevzunu bu noktada beklemek gerekir. Bağlantılı tabii ki liderlerin değişimi, suikastler, e, bütün dünyada e, itibar suikastleri e, zaten hani olmakta ama enteresan da bir sessizlik var. Özür dileyen kendi köşesine çekilir vaziyette. Ama şunu bilmek gerekiyor. Bu dosya bu güçlerin birbiriyle çarpışma noktasında benim elimde böyle bir bilgi var. E, ayağını denk al demesi. Yani biz bilgilenelim, biz görelim diye bu dosyalar ya da buradaki konular ortaya saçılmış değil. Ya da bizim ülkemizdeki ifşalar ya da ortaya çıkan hikayeler biz aydınlanalım, biz bilelim diye değil. Yalnızca kamuoyu oluşturmak adına ve ikna noktasında kendisini gösteriyor. Dolayısıyla çok uyanık olmamız gereken bir döngü dahilindeyiz.
E, dijital para söylemi söz konusu. Bitcoin'in bitmesi, sönmesi, bunun yerine dijital para. Çünkü Bitcoin'i e, sistem kontrol edemiyor. E, kontrol edebilmek için böyle küçük bir reset gibi bir mevzu ve bunlardan ben dijital paraya geçiyorum demesi gibi özellikle Avrupa Birliği'nden böyle bir atak beklenebilir. Çünkü Avrupa Birliği mesela Hindistan'la gidip bir anlaşma yaptı. İşte buna benzer uluslararası anlaşmaların ya da ayrışmaların, işte gümrük vergisini yükseltiyor mesela Trump, sonra indiriyor falan gibi. Buna benzer şeylerin bolca olduğu bir süreçteyiz. Sert iklim zaten söylemiştik. Bunlar karşımıza çıkacak olan önemli donelerden başlıcaları baktığımızda. İş değişimleri, işverenlerin iş, iş yeri kapatmaları, işsiz kalmalar, yeni girişimler, girişimciliği çok destekleyen bir yapı, kendi özgünlüğünü, kendi orijinalliğini yakalamış ve cesaretle yol alanlar için aslında güzel değerlendirilmesi gereken de bir tutulma. Ama her ihtimalde tutulma etkisini anlayabilmek için biraz beklemekte fayda var. Özellikle üç Mart ay tutulmasını bekleyelim. on bir Mart Jüpiter ileri harekete geçecek. Bekleyelim. Akabinde e, Şubat'ın sonunda yirmi altı Şubat yanlış hatırlamıyorsam e, Merkür Retrosu başlayacak. O yirmi iki Mart'ta bitecek. yirmi iki, yirmi iki Mart'ı bekleyelim. Yani çok kesin bir sonuç almak istiyorsak her ihtimalde Mart'ın sonu itibariyle aldığımız kararı uygulamaya geçirelim. Ama bunun öncesinde oluşabilecek kadersel bir etki varsa da e, yapacak bir şey yok. Çünkü hem bu sonuç tablosu hem de bununla bağlantılı olarak yeni bir akış kendisini gösterecek. Çok direnç gösterebileceğimiz bir yapı değil. E, sert olduğumuz yerden kırılmayalım. E, rahat ayak uydurabilmek, adaptasyon yeteneğini geliştirebilmek gibi bir düsturumuz olmalı. Korunmayı arttırmalıyız. Yer gök doğayla hepimizin bildiği gibi. Bunlar önemli doneler. Hem kendimizi korumak anlamında hem de nedir? E, tutulmadan daha rahat e, sıyrılmak anlamında. Tabii ki sağlık kontrollerini e, yaptırmak gerekiyor. Bunlar çok çok önemli.